Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Ben şimdi İlan okuluna getirdim. Bizim orada öyle bir kar yağıyor, bir kar yağıyor ki hiçbir yeri göremiyoruz. Çok hızlı yağıyor şu an zaten. Şuraya e, bekliyor. Biz çıktık. Gördüğünüz gibi o kadar kar var. Çok güzel de yağıyor halen. O yüzden de şimdi ben bir arabaya bineyim. Evet, ben şimdi bir Netto'ya geldim. Şöyle hemen bir şeyler bakacağım. Şöyle ne alacağım? Dün meyve falan almıştım. Sebzeler için daha erken. O yüzden hemen bir ekmek falan alacağım kahvaltı için. Sonra şuradan domates salata falan bakacağım. Hmm, bakayım. Evet, şöyle çikolata var. İşte Yiğit bunları çok seviyor ama yemi için işte oyuncak çıkıyor diye arkadaşlar. Hmm, şöyle Milka'nın falan var. Şu çikolata hep içine oyuncak çıkıyor diye alıyoruz ya gerçi. Heyecanla açıyor çünkü çok seviyor. Arkadaşlar videomuza tekrardan hoş geldin diyelim açılışa gene. Ee, şu an size gösterdiğim şey arkadaşlar Yiğit'in doğum günü için aldıklarımız. Şöyle Mickey Mouse'un havlusu var. Şöyle Tütoy konuşan kalem var. Onun e, böyle kitap serisini aldık ve oyunları var. E, şurada Mickey Mouse'un araba çeşitleri var. Onun içinde büyük kartondur, daha gösteremedim size. Böyle e, büyük araba yolu var. Otogalerisi gibi bir şey. Şöyle de battaniye var. Şunlar boş kutu. Hepsini bunların içine paketleyeceğim. Arkadan da Yiğit'i almaya gideceğim. O gelmeden dedim ki hepsini paketleyeyim. Kaldırayım. O görmesin. Çünkü hemen bir paket yapacağım. Ondan sonra da işlerimizi devam yapalım. Şöyle dedim size bir kısadan göstereyim. Hani Yiğit'e neler aldık. Çünkü bunları çıkaramıyorum piyasaya. Yiğit evde olduğu için. Ee, neden? İstiyor hemen. O yüzden dedik sürpriz olması lazım. Ve e, şunu da komşuma altta olmamız opamız vardı. Onlara ayarladım. Gördüğünüz gibi çamaşır yıkıyorum. Şimdi hemen bir makine daha atacağım. Ondan sonra gidip Yiğit'i almam lazım. Yiğit'in annesiyle babası Yiğit'e sürpriz yapmış. Yumurtalar saklamış her yere. Evet. Evet, değil mi oğlum? Hmm. Hepsi kimin? Yiğit'in mi? Açalım mı? Daha hepsini bulamadı ki. Daha nerede var? Evet, ne kadar çok yumurtası varmış Yiğit'in. <gasps> Hepsi oyuncakların arasında saklıymış. Ama nasıl seviniyor oğlum. Evet, iki gündür morali çok bozuktu. Bir gün mutlu olsun dedik babasıyla. Yumurta <laughs> bayramı yapıyor. Evet. Ne kadar çok. Değil mi? Şimdi biz bunların hepsini bir açalım.
Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Yiğit'in odasını bitirdim. Komple değiştirdim. Biliyorsunuz cumartesi günü için hazırlık yapıyorum. Ee, şimdilik yatağını bu tarafa aldım. Oyuncakları içeri koydum. Ee, Cuma günü e, yatağı kaldıracağım burada. İçerisi yatağı vardı biliyorsunuz. Onu kaldıracağım çünkü yer yapacağım oraya. Çünkü masamızı şuraya kuracağız. O yüzden yer lazımdı bana. Bir de duvarda biraz e, eski şeyi çıkarınca arkadaşlar e, oraları kapatacağız. Şöyle dediğim gibi biraz hazırlık yaptım. Şimdi ne yapacağım? Devam işlerimi yapacağım. Ondan sonra da e, görüşelim devam. Evet, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? E, sarma saracağım biliyorsunuz yeni doğum günü için. E, sarmayı sarıp buzluğa atacağım. Tabii ki pişirmeden. E, yapraklarım arkadaşlar, su, onların hemen tuzunu falan çıkardım. Bunlar annemin bahçesinin yaprakları. E, biz salamura yapıyoruz. Akşamdan hepsini hazırladım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen e, yarım kilo kadar e, kıymam var. Hemen size malzemelerimi de göstereceğim. Dedim içeride sararız. Hem de Süleyman'la çay içeriz dedik. O yüzden hemen şöyle başlayalım. Şöyle pirincimi de yarım kilo hazırladım. Ben hepsini hazırladım, içeri götürebiliriz ya. Ben domates konservesi de kullanıyorum. Bir paket şöyle domates konservesi koyacağım. İçinde tat veriyor, güzel oluyor. Ondan sonrasında şöyle beş yüz gram şey pirincimi ilave edeceğim. Şöyle iki dakika hemen. Hemen şöyle geri. Şöyle hemen içerisine şöyle yarım kilo kadar pirinç koyuyorum ve bir su bardağı da bulgur ekliyorum içerisine hemen. Baharat olarak da arkadaşlar hepsinden bir tatlı kaşığı köri var, bir tatlı kaşığı tatlı toz biberim, bir tatlı kaşığı e, sumak var, bir tatlı kaşığı da e, limon tozu var. Ben limon tozu da kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı e, nanem, bir tatlı kaşığı acı biberim. E, tuz eklemedim şu an çünkü biraz yaprağım tuzlu gibi geldi. O yüzden onu şu an eklemedim. Pişirdikten sonra inşallah öyle yapacağım. Ve şöyle bir su bardağı da zeytinyağı ekleyeceğim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Az gelirse biraz daha eklerim. Ve şöyle salçamı da ekleyeceğim. Burada tam dört kaşık çorba kaşığı salçam var. Bunları iyice yedireceğim. Ondan sonra da sarmama geçerim. Dedim içeride çay içerken Süleyman'la e, sarmamı da sarayım tencereme. E, yedi yeni yatırdık. O uyudu. O artık dayanamadı artık biliyorsun anaokulundan gelince.
Bunu iyice ben böyle karıştırayım. Ondan sonra saralım. Evet, biz şimdi Süleyman'la oturduk. Hem çay keyfi yapıyoruz hem de yapraklarımı şimdi saracağım. Hemen dedim size şöyle bir iki tane sarayım, göstereyim. Yarın bir tek bir tepsi demişim, bir tencerede birazcık pişireceğim. Onu size gösteririm arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz bunu Yiğit'in doğum günü için, cumartesi günü için e, pişireceğim. O yüzden şöyle dedim. Şöyle size göstereyim hani. Birazcık şöyle sarayım. Ondan sonra da yarın pişirdiğim zaman size gösteririm. İnşallah nasip olursa cumartesi günü de e, hep beraber yiyeceğiz pişirip. O yüzden arkadaşlar bugünlük bu kadar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Biz de şimdi hem çay içip, gördüğünüz gibi çayımızı da yanımıza aldık. Ondan sonra da ben sarmamı saracağım. Sonra da oturup biraz film bakarız. Artık yarın görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.